Selamlar, saygılar arkadaşlar. Böyle bir sekiz on iki pres bağı ile vedalaşıyorum. Çok kıymetli bir abime gidiyor bu güzellikte. Güzel abim koleksiyonda böyle mükemmel bir pres bağı eklemiş bulunmakta. Çok güzel, çok tatlı bir tesbih. Evet. Hemen bunun arkasına da şöyle üç yedek habbeli. Şunu bir hemen toplayayım hızlı hızlı. Diğer elimde hazır bulunan bağları da göstereyim arkadaşlar. Yorumlara pek bakamıyorum. Çok yoğunum bu aralar. Şükürler olsun. WhatsApp'tan yazarsanız çok sevinirim. WhatsApp'tan geri dönüş sağlarsanız mükemmel olur benim için. Evet, bu güzelliğin seri numarası yetmiş dokuzmuş. Mayıs iki bin yirmi dört çıkışlı. Evet, şurada WhatsApp numaram var. yedi yirmi dört buradan ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle elimdeki bağlara mükemmel bir dokuz on üç Mustafa Kule ustamın tornasından çıkma böyle bir palet bağı var. Merak edene detaylı video atarım. Gene Mustafa Kule ustamın tornasından çıkma böyle bir yediye on dört çok güzel bir bademi model palet bağı daha var. Hemen şöyle benim kendi çalışmam dokuz on iki pres bağı çalışmam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Geçtim. Hemen bir tane daha böyle dokuza on iki pres bağı çalışmam var. dokuz on iki. Hemen şöyle bir adet yedi on bir kapsül model. Şu an elimde bir tane var. Bir güzellik var. Pres bağı çalışmam. Bir tane daha böyle gümüş çakımlı yedi on bir pres bağı çalışmam. Bunu da geçtim. Hemen burada böyle bir tane sekiz on iki pres bağı çalışmam. İletişim WhatsApp'tan. Bu arada vidalı bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi çivisi. Geçtim. Bir tane burada böyle sülün imame, efsane bir imameli, bol renkli cicili bicili sekiz on iki bir pres bağı çalışmam daha. Bir tane de bunun yedek imamesi. Gene en yakışıklısından. Bu da sonuncu elimde hali hazırda bulunan sekiz on iki pres bağı çalışmam arkadaşlar. Evet, istek ve arzusu olan WhatsApp'tan yedi yirmi dört bana ulaşabilir. Bu arada bunun da çivisi vidalı. Öyle vidalı sevenlere duyurulur. İletişim tamamen WhatsApp'tan arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'ımıza emanetsiniz. Bu güzellikle tekrardan güzel abime hayırlı uğurlu olsun. Evet, kapanışı bu iki güzel palet bağıyla yapayım. Şöyle tutayım bu güzelleri.